Merhaba arkadaşlar, bu videoda Binance Futures yani Binance vadeli işlemler platformuna nasıl kayıt olacağımızı ve nasıl para aktaracağımızı konuşacağız. Bu platform gerçekten doğru kullanıldığında yani bir para basma makinesi diyebilirim. Ama tabii doğru kullanıldığında, belli hataları yapmamamız koşulunda. Sadece şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben şu an beş dakikalık grafiği açtım. Bakın buranın en küçük beş bin sekiz yüz dolarmış yirmi dakika önce Bitcoin. Şu an saat üçü yirmi geçiyor. yirmi beş dakika önce şurada s-, gö-, saatte gördüğünüz gibi Bitcoin beş bin sekiz yüz dolarmış. Bakın yirmi beş dakika içinde Bitcoin altı bin üç yüz dolara geldi. Eğer ben beş bin üç yüzden altı bin üç yüze long açsaydım, şurada hesap makinemiz de var. Ben on x long açardım. Mesela açabilirdim. Yani çünkü ben genelde long açarım. Doğru zamanlarda. on x'e giriyoruz. Burada on x demek bu leverage yani kaldıraç. Bu demek oluyor ki mesela senin yüz liran var ve on x kaldıraç açtığında senin bin liran varmış gibi işlem yapılıyor. Yani bu da şöyle, on x açtığında yüzde on long, long demek yükselecek demek, short demek düşecek demek. Sen on x long açtığında ve yüzde on yükseldiğinde senin yüz doların iki yüz dolara çıkıyor. Ama şöyle bir risk de var. Eğer stop loss kullanmazsanız, stop loss yani zararı yüzde beş, yüzde on civarı kesmezseniz, stoplamazsanız, eğer Bitcoin sen long açtığında yüzde on düşerse ve paran sıfırlanıyor. Yani ondan dolayı bu kaldıraç işi riskli ama kaldıracı düşük tutarsanız, stop loss kullanırsanız yani hiçbir riski yok. Şimdi deminki, demin verdiğim örneği beş bin sekiz yüzdü arkadaşlar. yirmi beş dakika önce, yirmi yirmi beş dakika önce. Bu entry price demek girdiğim fiyat. Yani beş bin sekiz yüzden long girecektim. on x kaldıraçla. altı bin üç yüz gibi çıkacaktım. Yani şurada beş yüz dolarlık bir hareket oldu daha yirmi dakika içinde. Ben bunu bir ne kadarla, hadi yani sıfır bir ile yapardım ama hadi bir Bitcoin ile yaptığımızı hesaplarsak, bir Bitcoin şu an altı bin üç yüz dolar. Bunu hesapladığımızda biz sadece yirmi yirmi beş dakika içinde yüzde seksen altılık bir kar oranı yakalayacaktık. Yani bir Bitcoin'imiz burada bir Bitcoin, yani şunu, şu mevzuyu geçelim. Yani kar oranı önemli. Şuradaki bir Bitcoin'miş. sıfır nokta sıfır bir Bitcoin olsun hadi. Yani buradaki o önemli değil. Önemli olan buradaki kar oranı. Gördüğünüz gibi ben yüzde seksen altılık bir kar ediyordum. Yani benim yüz dolarım yüz seksen altı dolar oluyordu. Sadece demin girseydim. Ama şimdi bu hesabı nasıl açacağımızı ve sonrasında nasıl kullanacağımızdan da bahsederim. Hatta canlı olarak da açarım. Bunun için başka bir hesap kullanacağım.
İlk açılış için, çünkü ben önceden açtım, kullandım. Öncelikle Binance hesabına giriyorsunuz. Ee, kimlik doğrulama kısmında di-, e, şeye dikkat etmeniz önemli. Google Authenticator açık mı? Yani iki F A dediğimiz iki F A var ya, hani kodları sakladık, sakladığımız. Onun etkin olması lazım bizim bunu açabilmemiz için. Şuradan Futures kısmına geliyoruz. Bu Futures kaldıraçlı işlemler yeri, bu bitmex gibi. Burada şu alt kısımda gördüğünüz gibi, e, Open Futures Account diyor. Daha hiç önceden bunu kullanmadığım için şurada, e, referans kodu giriyorum. Ben kendiminkini giriyorum. Herkesinki kendi olabilir. Şurada Mert Özsap yazdım. Open Now diyorum. Bakın hesabım açıldı. Hesap açmak bu kadar kolay. Şimdi sizlere buraya nasıl para transfer edildiğini göstermek için diğer hesabıma geçeceğiz. Çünkü orada para var. Bu hesapta para yok. Buradan diğer hesabıma geçtim. Buraya bir kere transfer yapabilmek için, e, şurada transfer kısmı var ya. Burada B N B ve dolarınız olması lazım. U S D T tether dediği şey dolar. Yani paranızın ya B N B'de durması lazım ya da dolarda durması lazım. Ben B N B transfer etmek istiyorum. Burada beş B N B var. Burada gördüğünüz gibi B N B'leri, bir dakika bir şeye bakacağım. Evet. Biz şimdi B N B transferi yapacağız. Şurada wallet'ımıza da girelim. Burada bir geri gelelim. Burada da nasıl girdiğimizi gösterelim. Şimdi tekrardan giriş yapıyoruz. Bu balansımız. Bakın burada doksan iki dolarlık, yaklaşık doksan dolarlık B N B var. Ve bu futures'a transfer etmek için ya B N B ya dolara geçmemiz lazım. Da ben başka coin, yani bende şu an B N B var. Sizde başka coin olduğunu düşünerek bunu dolara çevirelim. Çünkü ben hep dolara çevirip yapıyordum. Buradan trade kısmına geliyorsunuz. Şöyle gelebilirsek. Aynen. Burada B N B'yi U S D T'ye çevireceğiz. U S D T demek dolar zaten. Evet, geldik. Buradan B N B'lerimi satacağım şimdi. Dolar şeyinde, dolar paritesinde. Bakalım fiyat ne kadarmış. Tamam. Şurada seri olsun, hemen satalım. Ama marketten hiçbir zaman satış yapmam. Hep her zaman limiti kullanın. Ben de limiti kullanıyorum. Markette daha pahalıya satıyor. Ondan dolayı şöyle bir doksan dörde koyalım. Hmm, altmış dört dolar var. altmış dört dolar varmış. Evet.
Ben emiri koydum. Bakın gördüğünüz gibi sattı. Tamam, bu kısım önemli değil. Şimdi amaç şu an Futures'a geçmekti. Futures kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şurada transfer kısmı var. Bu Spot Wallet dediği şey bizim her zamanki kullandığımız Binance Wallet'ı. Burada doları seçtim, yani U S D T'yi. Burada Available kısmına tıklıyorum. Mesela bunu otuz dolar da aktarabilirim. Ama ben, ben elli dolar aktarmak istiyorum. Burada transferi onaylıyorsun ve para geldi şu